Kimler hakkı terk edip gücün yanında saf tutar? En başta cahiller gücün yanında saf tutar. Çünkü cahil kurnazdır. Sadece ve sadece çıkarlar için gücün safında yer alır. Cehaletin getirdiği ezikliği de böylece üstünden atmış olur. Cahil asla ve asla düşünce, fikir, ideoloji veya inanç için, din için gücün yanında olmaz. Gücün yanında öyle görünse bile mutlaka çıkarları vardır. Güçle beraber amin der, güçle beraber devrim der, güçle beraber her sloganı atar. Fakat mutlaka çıkarını kollar. Mesela cahil gücün yanında din için saf tuttuğunu söylese orada da mutlaka çıkarları vardır. Dinin kuralları vardır, helalleri, haramları vardır. İçkisi vardır, kumarı, bahisi, iddiası vardır, rüşveti, torpili vardır. Cahil dayanamaz. Mutlaka bu günahları da işler ama suçu gücün üstüne atar. Aklında öbür dünyada bunlar serbest olmasaydı ben bu günahları işlemezdim deyip aklınca Allah'ı kandırma fikri vardır. Cahil din için gücün yanında duruyorum derken bu kadar günaha nasıl bu kadar kolay ulaşıyorum diye kendine sormaz bile. Dedim ya, suçu güya öbür tarafta gücün sahibine atacak. Öyle kurnazdır, öyle çıkarcıdır. Daha acısını söyleyeyim, günahların sağanak sağanak yağdığı, her yerden kolaylıkla ulaşıldığı bir düzen varsa bunları yöneten de gücün sahibidir. Çünkü hiçbir kirli güç, hiçbir kirli gücü başıboş bırakmaz, bırakamaz. Kirli de olsa tüm başka güçler her zaman tehlikedir. Mesele bu kadar basit. Kimse kendi kendini kandırmasın. Kimse gücü ve inançları günahlarına kılıf yapmasın. Hiç kimse de cahilin dinini din sanmasın. Bu da ayrı bir cehalettir. Helak olan kavimlerin çoğunun inancı vardı. Fakat putlaştırdıkları figürleri Allah'a şefaatçi, yani aracı, yani günahlarına kılıf olarak kullanarak Allah'ı inandıracaklarını, aslında kandıracaklarını sandılar. Aslında Allah ile alay ettiler. Allah yokmuş gibi yaşadılar ama ya varsa diye putlarına sarıldılar. En çok da güç putuna sarıldılar. Çünkü en kalabalık onun etrafındaydı. Cahillerden başka da hakkı bırakıp gücün yanında saf tutanlar vardır. Bunlar asla cahil değildir. Bilinçli kötülüğün vücut bulmuş halidir. En büyük hazineleri cehalettir. Sadece çıkarları vardır. Güç nerede, onlar oradadır. Sadece çıkarları için yaşayan ve bunun için kötülük yapmaktan çekinmeyenlerin asla dini, imanı, ideolojisi, ırkı, hatta dünya görüşü bile olmaz. En tehlikeli insan tipidir. Bir yönetim sisteminde en çok dikkat edilmesi gereken insan tipidir. Zira çıkarları için her şeylerini satabilirler. Yani siz yirmi, otuz, kırk yıl giydiği gömleği çıkarıp tam zıttı renkte bir gömlek giyen birinin onur, haysiyet, namus gibi kavramlara sahip olduğunu düşünebilir misiniz? İşte o yüzden bir kişi bile olsanız hakkın yanında olmalısınız. Herkes yapıyor, sen de yap evladım dediğiniz zaman siz de ahlakınızı onlar gibi çöpe atmış olursunuz.